Hoş geldiniz. Karolina tabii bahsetti. Ben yaklaşık 2,5 yıldır Parabol'de CBS uzmanı olarak görev almaktayım. Bir yandan da Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde GIS alanında trafik güvenliği üzerine master tezimi yazmaktayım. Bugün sizlere kaza yoğunluğu yüksek bölgelerin büyük veri tabanlı tespiti üzerine bir sunum yapacağım. Sunum çerçevesinden biraz bahsedeyim. Öncelikle hızlıca bir böyle yaklaşım var. Trafik güvenliği yaklaşımları ve verinin değerlendirilmesi üzerinde konuşacağım. Daha sonra da kaza yoğunluğu yüksek bölgelerin, hotspot, black spot olarak literatürde geçen bölgelerin tespiti üzerine analizlerden bahsedeceğim kısaca. Dünya Sağlık Örgütü'nün 2023 raporuna göre yıllık yaklaşık 1.19 milyon ölüm yaşanmakta trafik kazalarında. Bu son 10 yılda yaklaşık %5'lik bir düşüşe denk geliyor ve bu tabii istenenin altında bir düşüş. Ve yine yıllık 43 milyona varan yaralanmalar gözlemleniyor. Ölümlerin onda 9'unun düşük ve orta gelirli ülkelerde olduğu görülürken maalesef 5-29 yaş aralığı içinde ilk sıradaki ölüm sebebi trafik kazaları. Tabii bu bağlamda farklı ülkelerde küresel düzeyde farklı yaklaşımlar mevcut. Vision Zero bunlardan biri. İlk olarak 97 yılında 1997 İsveç'te ortaya çıkıyor ve günümüzde küresel ölçekte artık farklı ülkeler tarafından kullanılan, benimsenen, belli modifikasyonlardan da geçirilmek, daha yerel bir şekilde kullanılabilen bir yaklaşım haline geliyor. Burada İsveç başta hatta 1997 yılında 10 yıl içerisinde %50'lik bir düşüş trafik kazalarında, daha doğrusu ölümlü ve ağır yaralanmalarda, ölümcül yaralanmalarda %50'lik bir düşüş hedefliyor. Ancak ulaşamıyor. Ancak pes etmeyip bir 10 yıl sonrasında %50'ye ulaşıyorlar seviyesine. Tabii sistemik bir yaklaşım, sıfır ölümü hedefleyen ve sorumluluk ve çözüm odaklı bir yaklaşım ve trafik kazalarının ölüm ve ölümcül yaralanmaların önlenebilir olduğunu söyleyen bir yaklaşım. Sistemin bağışlayıcı olması gerektiğini söylüyor ve kaza şiddetindeki temel faktörün de hız olduğu söyleniyor bu yaklaşımda. Tabii Türkiye'de de gerek trafik güvenliği eylem planı, gerek strateji belgesinde de belirtildiği gibi, bu tabii Vision Zero'dan da yine gelen bir şey, hiçbir hatanın bedeli insan hayatı olmamalı diyerek 2030'a kadar %50 ve 2050 yılında ise sıfır ölüm hedefi var.
Trafik güvenliğinin daha çok veri bazındaki bileşenlerinden bahsetmek istiyorum burada. Burada tabii yol kullanıcıları, sürücü, yolcu ve yaya olmak üzere. Yine araçlar, yol kendisi, yol, çevresel faktörler, hava durumu, yol yüzeyi ve benzeri. Ve tabii burada
But I'm sorry to interrupt you, but your sound is really being cut. So I don't know if there is something with the internet connection. We don't hear you really well.
I'm trying three different internet connections. Actually,
Kusura bakmayın, duyamıyoruz tam olarak. Ses kaliteniz biraz düşük.
was the most stable one. Can you hear me now?
İnternetinizde biraz sıkıntı var galiba.
Yeah, we hear you a little bit better. Yes, thanks.
Şu an biraz daha iyi.
Kusura bakmayın. Bağlantıda bir farklı bağlantıları denememe rağmen bir sorun var sanıyorum. Burada son olarak sistem var. Sistemin kendisi çok kritik. Yani aslında kullanıma yaklaşım. Burada tabii trafik güvenliğinin E'leri denen bir kavram var. Burada E olarak başlıyor, 5E'ye çıkıyor, 7E, artık 9E'ye kadar giden bir sistem bu. Burada evaluation, yani verinin değerlendirilmesine, verinin doğru analiz edilmesine, büyük veri analizlerinden özellikle değer üretilmesine vurgu yapan bir madde evaluation, yani değerlendirme maddesi. Burada da tabii kaza verilerinin büyük veriler olduğunu biliyoruz ve burada verinin hacmi, çeşitliliği, hızı, karmaşıklığı ve değişkenliği üzerinden bu değeri üretmek gerekiyor. Avrupa Komisyonu'nun Common Accident Dataset dediği CADAS formatı mevcut. Burada lokal polisler ve saha görevlileri tarafından toplanan veri ve ulusal veri tabanlarında toplanıp daha sonra CADAS protokolünden getirilerek yine Avrupa Birliği'nin kullandığı bu CARE database'ine, veri tabanına aktarımı gibi bir süreç mevcut. Burada da bu CADAS tablolarında verinin dönüştürüldüğü, CADAS protokolüne uygun bir şekilde dönüştürüldüğü tablolarda kaza, yol, trafik birimi, bu trafik birimine yayalar da dahil edilmekte ve farklı araçlar. Tabloları var. Kişi tabloları dediğimizde tabii yol kullanıcıları doğrudan. Bu şekilde bir veri tabanı sistemi sağlıyor CADAS. Tabii kaza verileriyle analizler yürütürken özellikle kaza yoğunluğu yüksek bölge analizlerinde kaza verisinin yanı sıra yine yol verisi, trafik verileri, burada hacim, hız gibi, yol geometrisi ve yol envanteri, haritalar tabii önemli veri kaynakları.
Kaza yoğunluğu yüksek bölge dediğimiz, az önce de söylediğim gibi bu hotspot, black spot olarak adlandırılıyor. Bazen kara nokta, sıcak nokta, bölge adlandırmaları da mevcut. Buralar trafik güvenliği bakımından kaza riski yüksek bölgeler olarak söyleyebiliriz. Burada kümelenme bazlı analizler ve segment bazlı analizler olarak ikiye ayırdım sunumunda. İsterseniz kümelenme bazlı analizlerle devam edelim. Farklı kümelenme algoritmaları kullanılıyor kaza analizlerinde. KYB, kaza yoğunluğu yüksek bölgeyi KYB olarak kısaltacağım sunumun geri kalanını. Burada Kernel Density Estimation yöntemi var. Birçok ısı haritası bu yöntemle üretiliyor trafik kazalarını yapan analizlerde. Burada yine K-means clustering diye verinin daha sayıda kümeye ayrıldığı bir kümelenme algoritması var. Zaten burada figürde de sol tarafta henüz etiketlenmemiş ham veriyi, sağ tarafta da etiketlenmiş bu cluster'da kümelerin içine dahil edilmiş verileri görüyorsunuz. Tabii bir dezavantajı var. Tüm noktaları bir kümenin içine dahil ediyor. Yani hiçbir nokta kümesiz kalmıyor. Hepsini etiketliyor kümeye. Burada Density Based Spatial Clustering of Applications Noise dedikleri literatürde bu şekilde geçen bir algoritma var. Burada noise nokta var, daha kirli nokta var, çekirdek nokta var ve sınır noktaları bulunmakta bu algoritmada. Daha detayına birazdan ineceğim bunu ve bunun yanı sıra aslında literatürde de sıkça karşılaştırılan bir algoritmasıyla CrimeStat programında kullanılan NNH algoritması var. Şu an ekranda sol tarafta ham veriyi, ortada NNH algoritmasıyla burada 50 metrelik ilişki mesafesi ve 50 metrelik ilişki mesafesinde 10 noktanın, en az 10 noktanın arandığı bir analiz görüyorsunuz. Sağ tarafta da aynı analiz DBSCAN'le yapılmış halini görmektesiniz. Burada gördüğünüz üzere parametreler aynı olmasına rağmen DBSCAN algoritmasının en önemli özelliği NNH'e göre farklı değil. Bir chaining, bir zincirleme imkanı sağlıyor. Dolayısıyla şurada görmüş olduğunuz nokta NNH algoritmasıyla kümenin içerisine dahil edilmemiş ancak DBSCAN'de bu noktada dahil edilmiş.
NNH ve DBSCAN algoritmalar kullanılırken tabii ve aslında benzer kümelenme algoritmaları için de geçerli bunlar. Farklı girdiler var. Burada iki temel girdiden bahsedeceğim NNH için. DMAX diye geçen literatürde çoğunlukla maksimum ilişki mesafesi ve Nmin olarak geçen yine küme için minimum kaza sayısı. DBSCAN'de ise yine epsilon maksimum ilişki mesafesi. Ancak burada az önce çekirdek noktalardan bahsetmiştim. DBSCAN algoritması önce tüm veriyi tarayarak çekirdek noktaları belirliyor ve bu epsilon dediğimiz bizim çekirdek nokta olarak etiketlenebilmesi için bir verinin, bir noktanın maksimum ilişki mesafesini göstermekte. Nmin de burada Zmin olarak da geçmekte. Yine o core point olarak, çekirdek nokta olarak etiketlenebilmesi için verimiz en az kaç nokta olması gerektiğini o ilişki mesafesi çevresinde göstermekte. Burada Profesör Doktor Hediye Çildeş Yaman ve araştırma görevlisi Doktor Tuğba Memişoğlu Baykal ile yaptığımız bir çalışmadan bir örnek var. Çalışma Mersin, Adana, Kahramanmaraş, Gaziantep, Kilis, Osmaniye illerini kapsıyor o bölgeyi. Burada aslında şunu görmekteyiz. Farklı nmin değerleri, farklı en az nokta değerleri ve farklı maksimum ilişki mesafesi değerleriyle bu 50, 100 ve 200 kullanıldı. Nmin olarak da en az nokta sayısı olarak da 5, 10 ve 15 sayıları kullanılmıştı. NNH ve DBSCAN algoritmalarının tespit ettikleri küme sayıları karşılaştırıldı. Burada tabii detaylı bir çalışmaydı. Yıllar 2014-15'ten başlayacak ve 2020'de devam edecek biçimde ikişerli zaman periyotlarına, ikişer yıllık zaman periyotlarına ayrıldı. Ve analiz buna göre yürütüldü. Burada ilişki mesafesi arttıkça küme sayısının ne kadar arttığını görüyoruz aslında. Ve yine benzer biçimde en az nokta sayısı arttıkça da küme sayısı burada dışarı arttırmamıza rağmen eksponansiyel bir burada düşük var küme sayısında. Yani çok çabuk aslında yukarı çıktıkça bir artış olduğunu, nokta sayısını arttırdıkça da ciddi bir düşük olduğunu görmekteyiz. Burada önemli olan ihtiyaca yönelik olarak seçebilmek bu nokta sayıları ve maksimum ilişki mesafesini. Böyle Şimdi ise NNH kümelenmesi çalışmasında nokta sayısını sabit tutarak maksimum ilişki mesafesini değiştirdiğimizde küme boyutlarının ne kadar değiştiğini görmekteyiz. Burada içerideki konveks poligonda 50 metre ve 5 nokta parametreleri kullanılmış. Ortadaki mavi poligonda 100 metre ve 5 nokta parametreleri kullanılmış ve gördüğünüz üzere 200 metre kullanıldığında ise artık tamamen farklı yollardaki kazaların da buraya dahil olduğunu görmekteyiz. O yüzden buradaki parametre optimizasyonu bölgesel bazlı yapıldığında daha sağlıklı sonuçlar elde edilebilmekte. Tabii kümelenme yaklaşımlarının, kümelenme bazlı analizlerin yanı sıra bir de segment bazlı analizlerin olduğundan bahsetmiştim. Burada sık kullanılan yöntemlerden biri eşit uzunluklu segmentasyon yöntemi. Ve burada eşit uzunluklu segmentasyon yöntemi kullanıldığında şiddet endeksi dediğimiz ölümlü, yaralanmalı ve maddi hasarlı kaza sayılarının segment içerisinde kalan farklı katsayılarla çarpıldığı ve buna göre segmentlere farklı şiddet değerlerinin atandığı ve buna göre de bir karşılaştırma yapıldığı bir yöntem. Burada örneğin Karayolları Genel Müdürlüğü'nün önceden kullandığı oran kalite kontrol yönteminde ölümlü kazaları 9, yaralanmalı kazaları 3 ve burada maddi hasarlı kaza verileri tam olmadığı için kazaya karışan taşıt sayısını 1'le çarptığını görüyoruz. Dünya Bankası'nın Vietnam için belirlediği değerlerde ise, şiddet endeksi değerlerinde ise burada ölümlü kazaların 40, yaralanmalıların 10 ve maddi hasarların 1 ile çarpıldığını görüyoruz. Hangi şiddet endeksinin kullanıldığına göre de yine değişiklik gösterebilmekte buradaki şiddet karşılaştırmaları. Eşit uzunluklu segmentasyon ile örneğin 250 metreye bölünerek yola yapılan bir analiz örneğinde burada farklı şiddet değerleri görülmekte. Gri olarak gördükleriniz bir şekilde kaza içermeyen noktalar ve çoğunlukta olduğunu görüyoruz tabii bu segmentlerin. Bu da mesela o analizden yine bir örnek sadece. Yatay grubun daha keskin olduğu segmentte kazaların biriktiği açıkça görülmekte. Sağ tarafta da bunun bir saha görüntüsünü görmektesiniz.
Eşsiz uzunluk segmentasyonda bahsettikten tabii oran kalite kontrol yönteminden de kısaca bahsetmek istiyorum. Burada kaza oranı, frekansı ve şiddeti olmak üzere üç farklı indeks belirleniyor her bir segment için. Burada segment uzunlukları 1 kilometre olarak alınıyor. Bu yöntem birkaç yıl öncesine kadar Karayolları Genel Müdürlüğü'nün de kullandığı yöntemlerden bir tanesiydi. Burada kaza oranı, frekansı ve şiddeti gibi indeksler aslında yol ağının tamamıyla kıyaslanan indeksler ve dolayısıyla yol ağının ortalamasının üzerinde çıkarsa bu indekslerin tamamı da, yani birin üzerinde olursa sayısal olarak o yol segmenti, 1 kilometrelik segment kara nokta olarak işaretlenmekteydi. Böyle bir örnek gösterebiliriz. Ve yine segment bazlı yöntemlerden bir tanesi de Avrupa Komisyonu'nun Ocak 2023'te yayınladığı bir kitapçıktan bu yol ağı geneli, yani yol güvenliği değerlendirmesi şeklinde çevirebiliriz bunu. Bu NVA kitapçığı olarak kısaltılmakta. Burada reaktif ve proaktif yöntem olmak üzere iki farklı yöntem var. Reaktif yaklaşımda, yöntemde burada en az 3 yıllık kaza verisinin erişilebilir olması gerekmekte bu yöntemi kullanmak için. Çünkü iki yöntemde de segmentasyon var. Hem reaktif tarafta hem proaktif tarafta. Ve bu yöntemlerde segmentasyonlar yol ağının geometrik özelliklerine, arazi koşullarına, şerit sayılarına bağlı değişkenler, kavşak içerip içermemesine bağlı. Tabii burada mesela reaktif yöntemlerde önceden belirlenmiş kaza verileri de kullanılarak analiz yapılacağı için sonradan örneğin farklı kavşak türleri için önceden tanımlanmış uzunluklar da mevcut kitapçığın içerisinde. Bunu yine Avrupa Komisyonu'nun kendi sitesinden de ulaşabilirsiniz kitapçıklara. Proaktif yöntemlerde ise bu Crash Modification Factor olarak geçen kaza modifikasyon faktörü ve yine Reduction faktörü olarak geçen, hani bir kavşak türünde bir değişiklik yapıldığında kazanın oransal olarak ne kadar azalacağını öngören tabii uzun yıllar yapılan çalışmalar sonucu çıkarılmış faktörler. Bu iki yöntem kullanıldığında Reaktif yöntemde iki farklı risk düzeyi var. Bunların ilki düşük risk. Bir bölümü unsure olarak, aslında istatistiksel olarak unsure etiketiyle geçiyor. Ben belirsiz olarak burada aldım. Kısmı da yüksek riskli segment olarak etiketlenmekte analizler sonucu. Proaktif yöntemde ise düşük, orta ve yüksek risk olarak bunlar etiketlenmekte. Aslında genel tablo şu şekilde. Üst taraf reaktif yöntem sonucu olabilecek durumları göstermekte. Burada tabii şey de var. Yani verinin hiç olmadığı, bu ne anlama geliyor? Sadece proaktif assessment'ta, proaktif yöntemle yapılmış analizler demek. Sol tarafta satırlarda ise proaktif değerlendirmeye göre olan sınıflandırmalar mevcut. Buradaki sınıflandırmalar çapraz olarak değerlendirilerek burada 5 farklı klasta, 5 farklı sınıfta hangi segmentin daha öncelikli olarak, hangi segmente daha öncelikli olarak müdahale edilmesi gerektiğiyle alakalı bir sonuç çıkıyor aslında. Yine segment bazlı değerlendirme yapan, yol ağı bazlı değerlendirme yapan yöntemlerden biri de aslında bu IRAP'in, International Road Assessment Programı olarak geçen IRAP'in yıldız derecelendirmesi. Yıldız derecelendirme sürecini görüyorsunuz sol tarafta. Burada bir örnek yine IRAP'in kendi sitesinden göstermek istiyorum. Burada incinebilir yol kullanıcıları olarak ifade edebileceğimiz yayalar ve hemen yanında bisikletliler bulunmakta. Motosikletliler için ayrı bir sınıf var burada. Ayrı bir değerlendirme ve motorlu taşıtlar için de bir dördüncü değerlendirme bulunmakta. Burada yol ağının farklı durumlarına göre örneğin güvenli bir karşıya geçiş yoksa, 30 kilometre bölü saatlik bir trafik varsa ve kaldırım yoksa yayalar için doğrudan o bölgeye bir yıldız veriliyor. Tabii bunların yine faktörleri var arkada. Yani bu bir yıldız, 3 yıldız, 5 yıldız olarak görünüyor. Ancak tabii burada 1,5, 2 yıldız ve benzeri daha ara değerlerin de verilebildiğini hatırlatmak isterim. Burada tabii bölgeleri belirledikten sonra hem segment bazlı yaklaşım vardı, hem kümelenme bazlı yaklaşım vardı. Bölgeleri, segmentleri belirledikten sonra bu bölgelerin sınıflandırılması da önemli bir konu. Çünkü bunlara müdahale ederken veya çıkarımda bulunurken Ne türde kazaların, hani zaten mekansal olarak bir birikme var. Bu mekansal, uzamsal birikmenin yanında verinin içeriğine ilişkin de bir birikme var mı orada? Yani ortak özellikler gösteriyor mu bu bölgede bulunan kazalar? Bunun için de aslında sınıflandırma önemli bir konu. Burada Safety Cube gibi, yine iRAP gibi kurumların ve programların bu konularda önemli çalışmaları var. Burada örneğin davranışın altında toplayabileceğimiz durum var. Alkol etkisi kazaların, yani örneğin bir kümede tespit edilen kazaların içerisinde veri incelendiğinde alkol etkisi yüksek mi? Yani örneğin 10 kaza var, 6'sında 7'sinde alkol etkisi varsa o bir hani bize işarettir. Dikkat dağınıklığı, kural ihlali ve yaş gibi yine önemli burada veri alanları ve özellikler mevcut. Altyapı ve kaza özelliklerine bakarsak burada kaza türü tabii çok önemli bir faktör. Hız sınırı, o bölgedeki trafik durumu, yol geometrisi, gün durumu ve aydınlatma ve yol yüzeyi ve hava durumu olarak özetleyebiliriz. Tabii daha birçok parametre mevcut değerlendirilebilecek. Ben sadece iki ana başlık altında toplamak istedim. Öyle mesela yine çalışmadan bir örnek göstermek istedim. Örneğin bu bölgedeki kazaların %62'si yaya çarpma türünde. Dolayısıyla burayı yaya çarpma kümesi olarak belki sınıflandırmak mümkün. Bir örnek daha göstermek istiyorum son olarak. Burada da kazaların %54'ü gece. Bunlar değerlendirilirken tabii bölgesel değerlendirilmesi gerekiyor. Çünkü trafiğin çoğunun gece aktığı bir bölgede gece kazalarının daha fazla olması normal olabilirken trafiğin büyük bölümünün gündüz aktığı bir bölgede gece kazalarının oransal olarak daha az olması beklenebilir. Ancak böyle bir durumda trafiğin gündüz olduğu, daha çok aktığı bir bölgede gece kazalarında bir yoğunlaşma varsa hem de bu yoğunlaşma uzamsalsa bize yine bir işaret verebilir. Bugün kümelenme bazlı, segment bazlı yaklaşımlardan kaza yoğunluğu yüksek bölgelerin belirlenmesi adına yapılabilecek analiz türlerinden kısaca bahsettik ve en son olarak da sınıflandırmayı konuştuk. Dinlediğiniz için çok teşekkürler.